Yalova Sütlüsü'ne geldik. Şimdi şöyle sahilin karşısında, Zabıta İskele noktasının karşısında. Şurada kent müzesi vardı az önce gezdiğimiz. O da bayağı güzeldi. Beklentimizin üstündeydi. Yalova Sütlüsü zaten kendi isminin mekanı. Kendi ismindeki tatlının mekanı. Ama başka da mesela yeni lezzetler de var burada farklı. Mesela son çıkan sütçe var. Sütçe. Lezzeti kahveyle tamamla diyor. Yeni lezzetimiz sütçe. Karamelli, çilekli, portakallı ya da aronyalı sütçe tatlısı. Yani puding değil mi bu yani mesela sütçenin farkı nedir yani aslında bir sormak lazım. Sitesine baktım bu arada, orada da yazmıyordu sütçenin içeriği falan. Yalovasütlüsü.com diye sitesi var. Şöyle bir tatlıları da gösterebilirsek.
Bir adam geldi. Ne kadar güzeldi.
Meşhur Yalova sütlüsü. Merhabalar. Şimdi ben şeyi sormak istiyordum. Bu sütçe diye bir şey çıkmış galiba.
Evet.
Onun yani farkı ne? Yani puding gibi bir şey mi o?
Gibi gibi.
Puding gibi.
Portakallı var şu an, karamelli var.
Yani meyveli puding gibi mi?
Değil.
Nasıl oluyor yani mesela ne farkı oluyor? Şuradaki Yalova sütlüsü şu galiba değil mi?
Evet. Elimizdeki kapı açık.